Ya abi çakmış işte, pislikler çakmış.
Bu neresi burası? Mudurnu çayı mı?
Evet. Evet.
Ha, ilçeden gelen çay öyle mi burası?
Evet abi. Bu akşama kadar temizdi.
Hmm.
Bir saatten beri bulanık akmaya başladı.
Ne, nereden geliyor bu su şimdi?
Vallahi nereden geldiğini işte Mudurnu'dan geliyor. Atık su mu geliyor?
Evet. Ne yapıyoruz? Sulama mı yapıyoruz?
Evet, sulama yapıyoruz abi. Şu an durdurduk zaten, makine de arıza yaptı abi.
Yani içinde gelen pisliklerden dolayı.
Pisliklerden dolayı makine çaktı abi. Sabahtan beri sulama yapıyorduk. Bir saatten beri e, çayın akışı değişti. Bulanık akmaya başladı. Çökek. Makine de arıza yaptı zaten. Bu ikinci yapıştığımız bu makinenin arızı, arızası. Arızasını giderdik, yeniden getirdik. Dere temiz diye taktık. Yine doldu pislikler. Yine arıza yaptı. Suya akşama kadar akışı iyiydi. İşte biz de iyi diye aşağıki santrafişe bakıyorduk. Bir geldik. Isınmış, dolmuş. Her türlü pislik geliyor.
Ne var? Ne var? Çay, çayda ne var? Pislik.
Çayda tavuk artığı ne olursa var.
Burası Mudurnu çayı mı şimdi?
Burası Mudurnu çayı.
İlçeden gelen dere bu.
İlçeden gelen dere. Atık sular e, normal geliyordu akşama kadar. Akşamleyin zannedersem herhalde arıtma falan koyuverdiler zannedersem abi. Çünkü tavuk pisliği, her türlü pislik geliyor. Tüy, bağırsak öyle emiciyi doldurmuş bizim. Bıraktık şu an sulama işini de artık ne yapacağız bilmiyoruz abi.
Yani her zaman böyle simsiyah mı akıyor bu dere?
Her zaman akmıyor abi. Akşama kadar güzel aktı. Yani normal pislik oluyor da bu kadara bulanık akmıyordu en azından. Duru akıyordu. Akşam karanlık çöktükten sonra bulandı. Çökekli akıyor şu an.
Yani şu anda dere simsiyah değil mi?
Evet, simsiyah.
Her türlü pislik var diyorsun burada.
Mısırlar mı suluyor bu şeyler?
Evet, ısınları suluyor.
Kaç dönüm var?
elli dönümden fazla.
Başka su mu yok?
Sulamasak olmuyor. Çünkü başka su yok abi. Yeterli su yok.
Yani bu sağlığa, yani mısırlara da zarar, hayvanlara verebilir yani.
İlla ki zarar verir İlhami abi. Her türlü pislik var.
E peki bunun için bir tarım ilçeye veya il tarımı,
Vallahi abi yetkililer bunu aslında koku, en azından görmeseler bile kokusunu duyuyorlardır abi. Bunu bakmalar lazım. İlla vatandaşın şikayet etmesine gerek yok. Bunu zaten şu çevrede kokudan belli oluyor. Nereden geldiği kokusunu araştırsalar bulurlar abi bunu.
sular temiz mi?
Sular maalesef.
Kirli mi?
Traktörün birini istop ettik. Pislikten çaktı. Çevreye pislik ya.
Şeyi çevirelim hocam. <laughs> Makine çaktı.
İyi masraf var mı?
Var tabii canım, ikinci kez çaktı. Mideler de yerinde, benim mide pek yerinde durmuyor. O derenin kenarına yanaşınca
Evet. Çok fena koku geliyor, evet.
çok fena, çok fena İlhami abi. Ya
Bu, bu tarafın mısırı oradan değil değil mi sulaması? Bura bu taraftan.
Evet, burası taraf.
Bura bu taraf. Bura yine fena,
Burası temiz, iyi diyorsunuz.
ya
Bir
bura fena değil.
o
nevi temiz.
Bura bir nevi temiz.
Evet.
oraya göre bura
Buraya göre
Evet.
içsen içilir abi.
yedi yummuş. Yedi yummuş.
Oraya göre bırak.
Evet.
Yedi yummuş bura.
Peki yaban hayvanı geliyor mu buraya? Domuz falan, mısırlara?
Yaban yok. Burası şehir merkezine yakın olduğu için yok. Öyle bir sıkıntımız.
Hmm.
Naylon.
Yani bu Abant'ta piknik değil, sadece mısır tarlasında piknik, öyle mi?
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Piknik de değil de açlığı gideriyorlar ya.
Açtığı
Biz de mısır tarlalarında.
Ne güzel işte ya. Hem çalışıyorsun hem para kazanıyorsun. He?
Abant ayağımızın altında özel bir pikniğe gidemeyiz.
Evet.
Kıvamında değil mi?
On numara oldu, on numara.